İstedim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 8 Kasım 2022 tarihinde Yüksekdağ Türkiye dosyasında kararında AHİS 18 ve birçok maddesinin ihlaline karar vermişti. Türkiye resmi olarak buna itiraz etti. Büyük Daire'ye itiraz etti. 5 kişilik Büyük Daire paneli bu itirazı reddetti. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı kesinleşmiş oldu. Şimdi bu karar sonucunda olması gereken şu anda sevgili Figen Yüksekdağ, önceki dönem eş genel başkanımızın tıpkı Selahattin Demirtaş kararında olduğu gibi hemen tahliye edilmesi gerekiyor. Hala Kandıra cezaevinde tutuluyor. Devam eden o 13 kişilik milletvekili davası, çünkü bu çok önemli bir dava. Tüm davaların düşürülmesi gerekiyor. Kesinleşen cezalarla ilgili de yargılamaların iadesi gerekiyor. Bu hukukun emrettiği, anayasanın emrettiği, Türkiye'nin AHİS'in altındaki imzasının emrettiği sonuçlardır. Biraz önce de söylemiştim. Maalesef bu iktidar şöyle bir pratik oluşturdu. AHİM kararını da dinlemiyorum, anayasayı da dinlemiyorum, AHİS'i de dinlemiyorum ama hepsinin altında imzam var. Bugün itibariyle itiraz reddedildiği için sevgili Figen Yüksekdağ'ın derhal serbest bırakılması gerekiyor ve diğer davaların düşürülmesi gerekiyor. Bunu ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.